Oto Gezgini kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bir pazar günü daha Kartal Oto Pazarı'ndayım. Kasım ayının ortasına geldiğimiz şu günlerde otopazarında araç fiyatları nasıl? Hem araçları hem fiyatları inceleyerek sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. iki bin yirmi iki model Nissan Qashqai bir üç turbo benzinli arkadaşlar araç. iki bin yirmi üç çıkışlı. Ee, çift renk, üstü siyah, alt tarafı beyaz. Ee, Megane'ların kullandığı bir üç turbo benzinli motor var araçta. Araç çift renk, e, cam tavan yok. Şöyle iç kısmını göstereyim size arka tarafından doğru. Ön tarafını da şöyle paylaşayım arkadaşlar. Şu aracın sol tarafını da göstereyim. Ondan sonra boyası değişeni ne var? Satıcı abimiz aracının başında. Ona soralım. Otomatik vites. Şöyle göstereyim. Cam tavan yok. Çift renk. Üstü siyah aracın. Abi ne var demiştim bunda? Kaputu mu değişen demiştim.
Aynen, kaputu değişen şuraya az bir şey dokunmaktan dolayı alüminyum olduğu için değişti.
Tamam. Kaskodan yaptırdın.
Kaskodan yaptırdım.
Doğru mu? Yeni iki bin yirmi üç çıkışlı yirmi, yirmi iki ama yirmi üçte aldın.
Bu yeni tabi. Evet.
Herhangi başka bir şey var mı?
Sıfırdan beri bize.
Boyası falan.
Bir de burası da boyandı mecburen.
He.
Anladın mı? Bu burayı ezdim.
Sol çamurluk boyalı, kaput değişen.
Aynen. Evet.
Hasar kaydını biliyor musun?
yüz on beş bin lira.
yüz on beş bin lira hasar kaydı var.
Evet.
Abim bakalım ne yazmış. Abim aracın ilk sahibi altmış üç bin kilometrede. bir üç benzinli. Megane'larda vurulan arkadaşlar e, T C motor var.
Megane'da, Mercedes'te aynı motor.
E, Design Park bin beş yüz altmış beş bin T L satış fiyatı yazmış. Kilometresi altmış üç bin beş yüzde. yüz on bin T L mi demiştin abi?
yüz on beş bin T L.
yüz on beş bin T L hasar kaydı var.
Bütün bakımları yapıldı.
Yetkili servis bakımı, kaputla e, sol çamurluk boyalı, ön kaput değişen arkadaşlar.
Ön kaput değişti.
Abi senin telefon bilgini de sen söyle.
sıfır beş otuz altı üç yüz altmış yedi sıfır üç doksan yedi.
Evet. Evet, satıcı abimizde telefon numarası bu şekilde. İhtiyacı olan arkadaşlar telefon bilgisinden ulaşabilirler. doksan yedi model Opel Astra bir altı benzin L P G'li. Şöyle dıştan bakalım arkadaşlar araca. on altı valf.
Şöyle içini paylaşayım sizlerle. Merhaba abi, kolay gelsin. Hatta şuradan da abi sana rahatsızlık veriyoruz ama kusura bakma. Şöyle de bir iç kısmını göstereyim arkadaşlar. Bakalım kliması var mı? Klima. Şöyle.
Klimalı.
Evet, klimalıymış. Kliması da var. bir altı Opel Astra benzinli L P G'li doksan yedi model. iki yüz kırk beş bin dokuz yüz T L fiyatı var arkadaşlar. Şöyle telefon bilgisi paylaşılmış. Hatta kilometresine de bakalım.
üç yüz otuz.
üç yüz otuz mu? Evet, üç yüz otuz bin kilometredeymiş. Hatasız boyasız iki bin on beş model bir beş dizel Ekstreme paket Kangoo iki yüz kırk beş bin kilometrede. Şöyle sürgülü kapısından bir bakalım. Arka tarafını göstereyim. Şöyle ön sürücü kısmını göstereyim. Arka tarafından bir görüntüsünü alalım aracın. Sürücü kısmı bu şekilde. Arka tarafını paylaşayım arkadaşlar. Şöyle ön tarafını da sizlerle paylaşmaya çalışayım. Etiket bilgilerine bakalım. Kangoo bir beş dizel Ekstrem paket iki yüz kırk beş bin kilometrede beş yüz doksan beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Dijital klima dört çift otomatik diye not düşürmüş etiket bilgilerine.
Değişen sağ çamurluk.
iki bin yirmi model Megane dört iki değişen sağ ön çamurluk kaput mu?
Evet.
Ondan mı ağır hasar kaydı var?
Evet.
Touch Plus paket.
Torpido orijinal. Direksiyon kapağı değişik.
Şey, kapak dediğin direksiyon airbag'inden mi bahsediyorsun?
Evet, evet.
Direksiyon airbag'i orijinalle değişti. Doğru mudur abi? Yetkili serviste mi yapıldı işlemler?
Ben yaptım kendim.
Sen yaptın. Ee, iki bin yirmi model yüz otuz yedi bin kilometrede.
Evet.
Sağ çamurluk ve ön kaput değişmiş. Buna bağlı olarak ağır hasar kaydı var. Sürücü airbag'i açmış. Abim kendisi değiştirmiş. Şöyle de dıştan göstereyim arkadaşlar. Araç ağır hasar kayıtlı.
Sol bel altı çizikten boya var.
Bel altı dediğin şu kordon altı.
Şu kapının kolunun altı.
Şuradan altında, kolu altında.
Çiziklerden dolayı.
Anahtar sende herhalde. Anahtardan kapanmış abi. Şöyle arkadaşlar bakalım. Evet. Abimiz anahtarını getiriyor. İçini de göstereceğim sizlere. Arka yolcu tarafından şöyle bir göstereyim sizlere içini. Ön tarafını da şöyle paylaşayım. Evet. Sürücü tarafı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi otomatik vites. Etiket bilgilerini şöyle tekrardan sizlere okuyayım arkadaşlar. Megane dört Touch Plus paketi iki bin yirmi model bir beş dizel yüz otuz yedi bin kilometrede bir milyon elli bin T L satış fiyatı var. Ağır hasarlı, telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. Ağır hasarı da sağ ön çamurluktan buradan mı vurdun abi? Buradan vuruyor. Kaputla ikisi birlikte değişiyor. Sürücü yeri beyi değişmiş arkadaşlar. Alıcı arkadaş bunu bilerek iletişime geçebilir. Audi A dört iki bin on iki model sunrooflu. Şöyle dıştan bir bakalım. Hatta arka tarafından da aracı sizlere göstereyim arkadaşlar. Dizel. Şöyle iç kısmını paylaşayım. Otomatik vites. Şöyle üstten de göstereyim arkadaşlar sunroofunu sizlere. Audi A dört iki sıfır dizel otomatik iki bin on iki model iki yüz otuz bin kilometrede bir milyon iki yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. Bakımları yeni, jant lastik yeni, takas olur demiş abimiz. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. iki bin on model Albea bir üç Multijet Sole iki yüz otuz bin kilometre demiş arkadaşlar. Araç şöyle dıştan göstereyim. Şöyle arka tarafından da bir görüntü alıp iç kısmına bakalım aracın. Arka yolcu tarafı. Ön sürücü kısmı da bu şekilde. Şöyle aracı paylaşayım ben sizlere arkadaşlar. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Albea bir üç Multijet iki bin on model Sole iki yüz otuz bin kilometrede üç yüz seksen yedi bin beş yüz T L satış fiyatı var. Güvenlik paket, klima A B S, bakımı diye not düşülmüş. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. iki bin yirmi iki model Kia Rio bir dört benzinli arkadaşlar. yüz on bin kilometrede. Şöyle bakalım araca.
Bagajını göstereyim şöyle arkadan iç tarafını göstermeye çalışayım sizlere. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış arkadaşlar. iki bin yirmi iki model yüz on bin kilometrede dokuz yüz doksan beş bin T L satış fiyatı var. İki parça boya, komple servis bakımında kırk bin T L tramer varmış. Şurada gördüğüm kadarıyla sağ ve sol çamurluklarda boya göstermiş satıcı abimiz. iki bin yirmi iki model altmış dört bin kilometrede Clio. Şöyle göstereyim, bir sıfır. Bagaj kapağı da açık aracın. İç kısmı. Arka taraftan da ön tarafı şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Otomatik vites. Aracın içi de bu şekilde. Telefon bilgisi paylaşılmış. Renault Clio Xtronic doksanlık iki bin yirmi iki model altmış bin kilometrede bir milyon on bin T L satış fiyatı var. Hatasız ayarında değişen ses bir lokal komple servis bakımlı yirmi yedi bin T L trameri var diyor. Arkadaşlar şöyle de paylaşılan aracın görselindeki şurasında boyası var. yirmi yedi bin T L trameri var. altmış dört bin kilometrede. Skoda Rapid iki bin on beş model arkadaşlar. Manuel vites, hatchback. Boyasız. Araç satıcı abimizin söylediğine göre araç herhangi bir sonradan boyanan herhangi bir parçası olmadığını söyledi. Şöyle içine bakalım. iki bin on beş model manuel vites Skoda Rapid. Şöyle içini gösterelim sizlere. iki yüz yirmi dört bin kilometrede iki bin on beş model Skoda Rapid yedi yüz yirmi beş bin T L satış fiyatı var. Hatasız ağır bakımları yapıldı demiş. Telefon bilgisinde alt kısımda şöyle paylaşmış arkadaşlar. Otomatik vites Ford Fiesta bir altı benzin L P G'li. Şöyle durduğu yer müsait. Etrafından dönerek aracı dıştan sizlere bir göstereyim arkadaşlar.
Evet. Bir de iç kısmına bakalım. Şöyle aracın içini paylaşayım sizlerle. Tam otomatik vites. Ford Fiesta iki bin yedi model. bir altı benzin L P G'li yüz seksen bin kilometre dört yüz elli bin T L satış fiyatı var. Konfor paketmiş. Şöyle de telefon bilgisi alt kısmında paylaşılmış. iki bin bir model Siena bir iki sekiz valf klimasız modeli yüz doksan dört bin kilometrede
yüz doksan beş lira fiyat. İndirim yap.
yüz doksan beş mi?
Evet, indirim yaptık. iki yüz on beşten çektik.
yüz doksan dört bin kilometrede yüz doksan beş bin T L.
Evet.
Hasar kayıtlı.
Evet. Yani önden kazası yok. Sadece arka bagajında orada bir kazası var.
Ondan dolayı hasar kay-, ağır hasar kayıtlı.
Ondan, evet. Evet. Hasar Hı hı.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Muayenesi, trigger, bakımlar, bütün hepsi yeni. Zaten şeyde yazılı.
Evet, şöyle bakalım. Şöyle tavandaki güneş yanını ben kısaca göstereyim. Ağır hasar kayıtlı. Şöyle iç kısmını göstereyim arkadaşlar sizlere. Telefon bilgisini abim üst kısımda paylaşmış. Siena bir iki iki bin bir model yüz doksan dört bin kilometrede yüz doksan beş bin T L satış fiyatı var. Tüm bakımları, muayenesi yapılmış. Trigeri yeni demiş. Hasar kayıtlı diye not düşmüş etiket bilgilerinin üstüne de. iki bin on altı model
Evet.
otomatik vites, konfor paket, Volkswagen Polo.
Yağ bakımları sıfır. Da. Evet.
Yağ bakımları sıfır, yüz elli yedi bin kilometrede. Nerede boya var dedin abi?
Dört kapı boyalı bir çamurluk abi.
Toplamda beş parça yani.
Beş parça boya var.
Hasar kaydı var mı?
Beş T L. Beş bin.
beş, beş bin T L hasar kaydı var. Şöyle bakalım arkadaşlar, içini de göstereyim. Arka tarafını da göstereyim sizlere. Dört kapısı ve bir çamurluğunda boya mevcut. beş bin T L trameri var dedi satıcı abim. Şöyle içini göstereyim. Otomatik vites. Volkswagen Polo Comfort Paket iki bin on altı model. yüz elli yedi bin kilometre, sekiz yüz doksan bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış.
Full paketi.
iki bin beş model Hyundai Accent otomatik vites bir altı benzin L P G'li. Şöyle arka tarafından da paylaşayım aracı sizler arkadaşlar.
Evet. Arka tarafı da bu şekilde, şöyle otomatik vitesini falan paylaşayım sizlere. Hyundai bir altı benzinli L P G'li iki bin beş model iki yüz elli sekiz bin kilometrede dört yüz altmış beş bin T L satış fiyatı var. Ağır bakımları yeni, lastikler yeni, muayene yeni diye not düşmüş. Telefon bilgisini de alt kısımda paylaşmış. Kia Rio bir dört benzinli otomatik vites, hatasız boyasız diye not düşülmüş. Etiket bilgilerini arkadaşlar. Bagaj kapağı da açık. Şöyle arka tarafından da iç kısmına şöyle bakalım. Şöyle de gösterelim sizlere. Otomatik vites. Kia Rio hatasız boyasız. Telefon bilgisi paylaşılmış. Kia Rio bir dört benzinli iki bin yirmi iki model yüz on bin kilometrede bir milyon kırk beş T L satış fiyatı var. Hatasız boyasız diye not düşürmüş aracın bilgilerine. iki bin yedi model Honda Civic Dream paket bir altı benzin L P G. Doğru mu? Motor hiç yapıldı mı bunda? üç yüz on dört binde.
Yok.
Değişensiz. Herhangi bir hasar kaydı var mı abi?
yedi sekiz bin lira.
Komple boya var mı?
Yok. Tavanlarda falan boya yok.
Yanlarda var.
Tavan bagaj ön kaput boyası.
Tavan bagaj, ön kaput boyasız, yanlarda boya var. üç yüz on dört bin kilometrede. Dream paket. Şöyle iç kısmını da paylaşayım. Otomatik vites. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Honda Civic bir altı Dream paket benzin L P G iki bin yedi model üç yüz on dört bin kilometrede altı yüz elli bin T L satış fiyatı var. Klima dört cam otomatik multimedya demiş. Çelik jant, ön, ön tampon eken marş yerleri söylemiş abi. Şöyle tekrardan telefon bilgisini paylaşayım sizlerle. Citroen C beş Aircross iki bin yirmi model F L Adventure paket bir beş dizel otomatik. Şöyle dıştan bakalım arkadaşlar. Araçta değişen şöyle cam tavanı falan perdesi kapalı, üst taraftan göstereyim şöyle. Değişen parçalarını, boyalı parçasını Sizlere söyleyeyim. Satıcı abim paylaşmış etiket bilgilerinde. Ben de sizleri bilgilendireyim arkadaşlar. otuz dokuz bin kilometrede ilk sahibinden demiş. iki bin yirmi model Citroen C beş Aircross F L Adventura paket dizel otomatik, telefon bilgisi paylaşılmış. Ee, sağ iki kapısı, pardon sol iki kapısı, bu iki kapı değişen arkadaşlar. Bu sol ön çamurluk da değişen değil mi abi? Burada değişen. Boya mı bura? Tamam, sol ön çamurluk, ön kapı, arka kapı değişen. Sağ ön çamurluk lokal boyalı arkadaşlar. üç parça halinde de yüz elli altı bin T L hasar kaydı mevcut aracın. Otuz dokuz bin kilometrede bir milyon altı yüz doksan bin T L satış fiyatı var aracın. iki bin on sekiz model Clio. Dizel mi abi?
bir beş dizel.
bir beş dizel ikon paket. yüz on üç bin kilometrede boyası değişeni
Abi üç parça bu tarafta, iki parça da o tarafta, beş altı parça boyası var.
altı parça boya var.
Aynen.
Yanlarda kaput, tavan, bagaj boyasız. Değişen yok.
Değişen yok.
Hasar kaydı var mı?
yirmi bin bir, dokuz binde bir, yirmi dokuz bin.
İki parça halinde yirmi dokuz bin lira hasar kaydı mevcut araçta. İkon paket bir beş dizel Clio. Şöyle dıştan bakalım, içine de bakalım arkadaşlar. Etiket bilgilerini paylaşayım sizlerle. Kapıyı bir açar mısın abi?
Abi otomatik kilitlediği için kusura bakma.
Estağfurullah. Evet, şöyle iç kısmında paylaşayım arkadaşlar. İkon paket Clio
Özellikle belirteyim yüz on üç binde.
bir beş dizel otomatik vites Renault Clio bir beş dizel ikon paket yüz on üç bin kilometre dokuz yüz otuz beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış arkadaşlar. on dokuz model Kangoo bir beş dizel çift sürgü mü? Çift sürgü, tek sürgü.
Tek sürgü, tek sürgü, tek sürgü.
Tek sürgü. iki yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var. Motoru sıfır yaptırdın.
Evet.
Kaçtı abi yaptırmadan önce tam olarak hatırlıyor musun?
kırk bin önce yapıldı. Şu an e, dört yüz elli bin, dört yüz altmış binde yapıldı motor.
dört yüz elli veya dört yüz altmış bin
Hı hı.
motoru. Tamam. bir beş dizel Kangoo tek sürgülü. Şöyle içine de bakalım, motoru sıfır.
Kangoo bir beş dizel iki bin dokuz model. Motor sıfır, iki yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var. Hidrolik direksiyon. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Kaç dedin? dört yüz elli bin mi demiştin?
dört yüz elli bin, dört yüz altmış binde yapılmış.
Kilometresi.
Şu an beş yüz on beş binde.
Hı hı. Şu an tam olarak kilometresi beş yüz on beş bin civarında.
Evet.
Evet, ihtiyacı olan arkadaşlar
Motoru sıfır. Yürüründen motorunda bir sıkıntı yok. Lastikler güzel.
telefon bilgisinden ulaşabilirler. Kilometresi var, motoru sıfır yapılmış. Eğer fiyatı size uygun gelirse bakabilirsiniz. Telefon bilgisini şöyle tekrardan göstereyim sizlere. iki bin yirmi üç model, kırk bin kilometrede Fiat Egea. Bagaj kapağında boya var. Paylaşılan görselden gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Böyle füme bir rengi var iç kısmında, şöyle göstereyim sizlere aracın. Sonra da etiket bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi paylaşılmış. Fiat Egea bir üç dizel iki bin yirmi üç model kırk bin kilometrede dokuz yüz altmış beş bin T L satış fiyatı var. Hatasız ayarında bir parça bagajda boya demiş. Easy Plus paket, komple servis bakımlı, yirmi yedi bin T L trameri var arkadaşlar aracın. iki bin dört model Clio bir beş dizel.
Bir beş.
Komple boya var mı abi bunda?
Yok.
Kaputunda güneş yanığı var zaten.
üç dört parça boya çıkıyor.
Bundan başka güneş yanığı olan var mı kaput hariç?
Yok.
Şöyle güneş yanığını göstereyim arkadaşlar. bir beş dizel iki bin dört model Clio. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Bakalım etiket bilgilerine ne yazmış abim. iki bin dört model Clio bir beş dizel iki yüz kırk üç bin kilometrede iki yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. iki bin on beş model Clio Sembol bir beş T C I iki yüz altmış iki bin kilometrede doksanlık diye not düşmüşler etiketinin üstüne. Şöyle arka tarafından göstereyim aracı size. İç kısmına da bakalım aracın.
Şöyle yolcu kısmı da bu şekilde arkadaşlar aracın görmüş olduğunuz gibi. Etiket fiyatına bakalım. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Clio Symbol iki bin on beş model doksanlık iki yüz altmış iki bin kilometrede dört yüz doksan dokuz bin beş yüz T L satış fiyatı var. iki bin on altı trafiğe çıkışlı, A'dan Z'ye bakımlı, motor mekanik süper diye not düşülmüş etiket bilgilerine. iki bin on üç model Opel Corsa otomatik vites. İç kısmına da bakalım aracın arkadaşlar. Şöyle ön tarafını paylaşayım sizlere. Aracın iç kısmı bu şekilde. Opel Corsa iki bin on üç model yüz kırk iki bin kilometrede yedi yüz altmış beş bin T L satış fiyatı var. bir dört benzin L P G'li Essential paket otomatik vites, telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. iki bin yirmi iki model Renault Tayland bir sıfır turbo benzin doksan üç bin kilometrede.
E, geçen gün iki beşe e,
Şöyle dışını göstereyim arkadaşlar. İç kısmını şöyle, ön sürücü kısmını sizlerle paylaşmış olalım. Şöyle arka tarafını da göstereyim sizlere. Otomatik vites Tayland bir sıfır turbo benzin doksan üç bin kilometrede iki bin yirmi iki model sekiz yüz elli beş bin T L satış fiyatı var. Start stop, yol bilgisayarı, sis farı, otomatik far, double ekran demiş. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Seat Ibiza iki bin on iki model bir iki turbo benzin. Ee, nerede boya var demiştin abi sen?
Kaput ve iki çamurlukta var.
Ön tarafta değişen var mı?
Evet. Değişen yok.
Değişen yok. Ee, ağır hasar kaydı var.
Evet.
Otomatik vites doksan sekiz bin kilometrede.
Evet.
Şöyle dıştan bir gösterelim aracı. Sonra içini bir gösterelim arkadaşlar. Şöyle arka tarafını
Benim ikinci gelişim.
Geçen hafta
paylaşayım sizlerle.
Alacaktı. Benim şeye düşürdüler.
Abiler var orada. Şöyle bu sağ tarafından. Açabiliyor muyuz abi müsaitse?
Kitlemedim.
Heh, tamam.
Şöyle iç kısmında paylaşayım arkadaşlar. Orada bir alışveriş dönüyor yandaki arabada, onları rahatsız etmeden şöyle iç kısmını da sizlere paylaşayım. D S G şanzıman bir iki turbo benzin doksan sekiz bin kilometrede. Şöyle göstereyim. Araç ağır hasar kayıtlı. Seat Ibiza iki bin on iki model doksan sekiz bin kilometre yedi yüz otuz beş bin T L satış fiyatı var. Otomatik vites. Telefon numarası paylaşmak ister misin?
Yok abi, sağ ol. Şeyde var ilanda zaten.
Tamam.
İlanda.
iki bin sekiz model Land Rover Freelander dört çarpı dört yüz altmış beygir otomatik vites full artı full demiş. Araç hatasız, boyasız arkadaşlar. Saçı da abimizin dediği üç yüz on beş bin kilometrede.
İlk sahibinden hatasız.
üç yüz on beş bin kilometrede. Şöyle iç kısmını göstereyim. Şöyle arka tarafını falan sizlerle paylaşayım. Sürücü kısmından bakalım. Evet arkadaşlar, Land Rover Freelander iki bin sekiz model yüz altmış beygir üç yüz on beş bin kilometrede yedi yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisini de şöyle sizlerle paylaşayım.